Selam dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine yeni bir ürünle karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konuğu Amazon Almanya'dan tedarik etmiş olduğum otuz iki parçadan oluşan Gunpla markalı kılavuz ve pafta takımı. Kıymetli arkadaşlar, aslında ben bu ürünü alalı yaklaşık bir dört ay olmuştur. Lakin incelemesi bugüne nasip oldu. Neden bu takımı satın aldığıma da gelecek olursak, Türkiye'de benzerleri yok muydu? Elbette ki vardı fakat daha pahalıydı. Yani Türkiye'deki fiyatlara kıyasla ben neredeyse yarı fiyatına bu ürünü satın almıştım o günün şartlarında dostlar. Arada sırada tamir, bakım ve onarım işlerinde hepimizin başına geldiği üzere bazen civata, bazen de civatanın yuvası yalama olabiliyor dostlar. İşte bu gibi durumlarda görmüş olduğunuz bu kılavuz ve pafta takımı inanılmaz bir şekilde işe yarıyor. Yani olmayacak olan işiniz tamamlanmış oluyor. Sözüm ona elinden iş gelen hemen herkesin elinin altında bulunması gerektiğine inandığım bu takımı şimdi sizlere yakından tanıtacağım dostlar. Kutunun arka yüzünde yer alan bilgilere yakından baktığımda görüldüğü üzere otuz iki parçadan oluşan metrik kılavuz ve e, pafta takımının detayları bu şekilde bir liste halinde verilmiş. Merak eden arkadaşlarım videoyu duraklatarak detaylara bakabilirler. Evet arkadaşlar, ürün görüldüğü üzere bu şekilde metal bir çanta beraberinde geliyor ki zaten bir yerden bir yere taşınması yanı sıra içeriğinin eksiksiz bir şekilde muhafaza edilebilmesi noktasında da önem arz ediyor. Şöyle çanta içeriğine yakından bakacak olursak, alt kısımdan başlamak gerekirse görüldüğü üzere burada bir pafta kolu. Bu pafta kolunun e, paftayı sabitlemeye yarayan civataları için böyle bir tornavida. Yine burada kılavuz kolu ve beraberinde e, vidaların dişlerini ölçmeye yarayan bu şekilde bir metrik ölçer çantaya yerleştirilmiş vaziyette dostlar. Ayrıca çantanın diğer arayüzüne baktığımda en çok tercih edilen ve aranan metrik üç, metrik dört, metrik beş, metrik altı, metrik sekiz, metrik on ve metrik on iki kılavuz ve paftalar bu şekilde konumlandırılmış. Şöyle yakın çekimle size göstermiş olayım.
Bazen yakın çekimle göstermek söz ile anlatmaktan çok daha evla dostlar. Pek çok inceleme ve tanıtım videosunda maalesef bunu pek çok arkadaşım yapmıyor. Aslında şöyle yakın çekimle göstermiş olsa ürünün malzeme kalitesi konusunda iyi kötü bir fikir sahibi olabiliriz ama pek çoğunun bu aklına gelmiyor herhalde. Yani kameram odakladığı kadarıyla şöyle size göstermek istedim. Umarım gördünüz. Şimdi neden metrik üçten üç tane? Şu giriş, şu orta, şu da final. Yani bunları ben böyle adlandırıyorum. Yani metrik üç kılavuz çekerken öncelikle şu alıştırma, şu işte orta seviye, şu da nihai sonuç. Yani dişin tamamen oluşumunu sağlayan son kılavuz. Yani bir, iki, üç numara diye adlandırabiliriz dostlar. Diğerleri de aynı şekilde. Ama pafta çekerken buna gerek duyulmuyor. Tek seferde dişi oluşturabiliyorsunuz. Kıymetli arkadaşlar, yani çanta içeriği bu şekilde. Ben e, metrik on kılavuzu aracımda yağ basınç valfi değişimi yaparken kullandım. İnanılmaz iş gördü. Onun dışında yine karterin bir civatasında diş bozukluğu vardı. Görmüş olduğunuz bu e, metrik altı idi yanılmıyor isem. Evet, metrik altı ile güzelce pafta çektim. E, ve sorunu gidermiş oldum. Yani bana iki noktada inanılmaz hayati iş gördü bu görmüş olduğunuz takım. Hiç olmadık bir yerde, hiç olmadık bir zamanda inanılmaz iş görüyorlar arkadaşlar. Hani kalitesi de giriş orta seviye diyebilirim. Yani profesyoneller bunu tercih etmezler. Daha iyileri, daha kalitelileri elbette ki var. Lakin bir ev kullanıcısına ziyadesiyle hani yeterli kalitede olduğunu söyleyebilirim. Çok sert bir malzeme olmamak kaydıyla bu ürünü istediğiniz yerde, dilediğiniz alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında şurada bir plastik malzeme var. Yani bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum işin açıkçası. Bilenleriniz varsa altta yorumlara belirtirlerse hepimiz bilgilenmiş oluruz. Yani ürün beraberinde gelen herhangi bir kullanım kılavuzu vesaire bir şey de yoktu. O sebeple ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, isterseniz size kılavuz kolunun nasıl kullanıldığını şöyle hiç bilmeyen arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bu şekilde bir kısmı dönen, bir kısmı da sabit olan böyle bir aparat. Buna herhangi bir kılavuzu alalım. Şöyle takalım.
Şu şekilde oturtmuş olduğunuz kılavuzu iyice sıkıştırıyorsunuz ve e, kılavuz çekecek olduğunuz malzemeyi yağladıktan sonra bu kılavuzu doksan derece dik oturtup o şekilde yavaş yavaş çevirip yarım tur geri çevirerek talaşı kırdırarak kılavuzu çekiyorsunuz. Şimdi ben burada size kılavuz pafta nasıl çekilir bunu tek tek anlatamayacağım. Yani nihayetinde bir ürün inceleme e, videosundayız dostlar. Gönül isterdi hani imkanım olsa da bir atölyem orada size detaylarıyla her şeyini anlatabilseydim. Fakat şu an için öyle bir imkanım yok. Gecenin bir yarısı size bu videoyu çekiyorum. Bu bağlamda kusurumu bağışlayın arkadaşlar. Pafta kolu da şu şekilde, onu da göstereyim size. Mantık aynı. Yani civatayı yine doksan derece dik olacak pozisyonda mengeneye sıkıştırıyorsunuz. Ve bu takmış olduğunuz paftayı da civataya yavaş yavaş oturtuyorsunuz. Şu şekilde bunu oturttuğunuzu varsayalım. Ben video uzamasın diye şu anda takmayacağım. Bu civataları sıkıştırıp akabinde güzelce böyle dişleri oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Hani bu ürünün Türkiye'de de benzer modelleri var. Fakat fiyatları yüksek. O sebeple ben Amazon Almanya'dan sipariş vermiştim. Yani birebir aynı ürünler bunlar dostlar. Zannetmiyorum ki aralarında kalite farkı olsun. Hepsi Çin'de üretilmiş, üzerlerine hani etiket markası vurulmuş ürünler benim nazarımda. Evet sevgili dostlar, umarım sizler için hem eğlenceli hem de bilgilendirici, faydalı bir içerik olmuştur. Yani elinizin altında mutlaka bulunması gereken aletlerden birisi olduğunu belirterek videoyu burada sonlandırıyorum. Şayet videolarımı yararlı buluyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Daha güzel yarınlarda daha kaliteli ürünlerle inşallah buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.